Bölüm 1. Mezarlıkta geçen geceler. Mehmet, İstanbul'un eski mezarlıklarından birinde gece bekçiliği yapıyordu. Karısı Ayşe'nin ani ölümü onu yıkmış. Fakat hayatına devam etmek zorunda kalmıştı. Mezarlıkta çalışmak, ona Ayşe'ye yakın hissettiriyordu. Ancak son zamanlarda garip olaylar yaşanmaya başlamıştı. Her gece mezarlıkta tuhaf fısıltılar duyuyordu. Kimi zaman adını çağıran bir ses yankılanıyor, kimi zamansa bir gölge göz ucuyla görüp kayboluyordu. Bu olayların yorgunluğunun ve uykusuzluğunun bir sonucu olduğuna inanmak istese de, içindeki korku büyüyordu. Bir gece, Ayşe'nin mezarını ziyaret etmeye karar verdi. Mezarın yanına oturdu ve sessizce dua etti. Tam geri dönmeye hazırlanırken, bir üşümeyle irkildi. Arkasını döndüğünde, Ayşe'nin solgun silüetini gördü. Gözlerine inanamadı. "Mehmet," diye fısıldayan ses, mezarlığın derin sessizliğini böldü. Ayşe'nin görüntüsü titreyerek yaklaştı. Mehmet, korku ve hasretin iç içe geçtiği duygularla dondurulmuş gibiydi. Fakat bir anda Ayşe'nin silüeti değişim geçirdi. Sevgili eşinin yerinde, çürümeye başlamış bir beden belirdi. Mehmet geri adım attı. Fakat ayakları toprağa saplanmış gibi hareket edemiyordu. "Beni neden bıraktın?" diye yankılanan sesiyle Ayşe'nin ruhu Mehmet'e doğru yaklaştı. Korkuyla gözlerini kapattı. Fakat bir anda sözlerin yerini mezarlığın rüzgarı aldı. Gözlerini açtığında her şeyin eski haline döndüğünü gördü. Ancak içindeki korku kaybolmamıştı. Mehmet, yaşadıklarını anlatabileceği kimseyi bulamıyordu. Herkes onun stres ve yorgunluk nedeniyle bu görüntüleri gördüğünü düşünüyordu. Ancak olaylar gün geçtikçe daha da yoğunlaşıyordu. Geceleri mezarlık boyunca gezinen adımlar Mehmet'in uykusunu bölüyordu. Önce birilerinin şaka yaptığını düşünmüştü ama her kontrolde kapılar kilitli. Tüm yollar kapalıydı. Bir gece, kapının dışından gelen ağır soluk alıp verme sesi onu yataktan fırlattı. El fenerini alarak dışarı çıktı. Gölgelere bakarak mezarlığı dolaşırken, bir an için Ayşe'nin mezarının başında duran bir figür fark etti. Koşarak yaklaştı. Fakat orada hiç kimse yoktu. Yerde ise eski, sararmış bir mektup duruyordu. Mehmet titreyen elleriyle mektubu açtı. Bölüm 2. Mezarlığın laneti. Mehmet, yaşadıklarından sonra işine devam etmekte zorlanmaya başladı. Gündüzleri huzur bulsa da, gece olduğunda her şey değişiyordu. Ayşe'nin sesi tekrar tekrar yankılanıyor, bazen ona yaklaşmak için bir şekilde kendini zorunlu hissediyordu. Bir gece, mezarlığın en eski bölümünün çitlerinin açık olduğunu fark etti. Normalde kilitli olan kapı nasıl açılmıştı? El fenerini yaktı ve yavaşça içeri adım attı.
Rüzgar öyle bir esti ki, mezar taşlarından biri yerinden oynadı. Mehmet, irkilerek geriledi ama bir şey onu geri çekiyordu. Gözleri karanlığa alıştıkça bir şekil görünmeye başladı. Ayşe'nin ruhu değil, başka bir varlık. Yüzyıllardır huzursuzca dolanan bir ruhun karanlık gözleri Mehmet'in üzerine kilitlendi. Kaçmaya çalıştı. Fakat nefesi daraldı, bacakları tutmadı. "Buradan asla kurtulamazsın," diye fısıldayan ses, Mehmet'in tüm bedenini sardı. Son hatırladığı şey, mezarlığın derin sessizliğiydi. Ertesi sabah, onu gören insanlar, bir zamanlar cesur olan bekçinin şaşkın ve donmuş bakışlarının ardında neler olduğunu asla bilemeyeceklerdi. Mezarlıkta olanlar, Mehmet'in ruhunu sonsuza dek oraya hapsetmişti.